Deliğime değdir. Deliğime değdir. Deli.
Of sisli. Of gel gel gel.
Gel gel sesime gel.
Mustafa'na gel, Mustafa'na.
Sana Mustafa değilim diyorum.
Ne görüyorsun, ne görüyorsun amına kodum sala?
Sanki yoğun bir şey var.
Ne gördüğünü söyle, arkada ne var?
Ay bir şey yaklaşıyor, yoğun bir şey. Sana fenomen! Fenomen!
Amına kodum, kapat kamerayı.
Aha, Batuhan abi değil mi bu?
Sus sikerim seni amına kodumun gerizekalısı. Hadi gelin beni takip edin. Sizi bir yere getireceğim. Amcanızı kapanlayacağım orada, gel.
Ne dersen onu yapın.
Ha, tamam şurayı açmam lazım, havalandırma. Ha, hepiniz buradan geleceksiniz. Önce siz.
Niye bizi böyle e, gevşek yerlere sokuyorsun? Bizi sikeceğim mi?
Ha sikeceğim.
Ne oluyor lan? Of.
Aa, götümü çek.
Aa, erkekmiş.
Ya götümü çekme, sikerim seni.
Ne yapayım, güzele benziyor.
Ha ilerle amına kodumun faşist, seni sikmek istiyorum.
Jason nerede kaldı?
Ha, kapat şu kamerayı amına kodum.
Jason'ı söyle.
Jason burada değil. Ah.
Amına koyayım. Ayağım sıkıştı. Bilmiyorum, bir şey geliyor galiba. Havalandırmada gezen amcık var. Aa! Havalandırma amcık.
Ne oldu, ne oldu? Söyle bana ne oldu?
Bilmek istemezsin.
Ah.
Boşalıyordum be. Yaramı oral yaptı yani bebi.
yedi yirmi dört sikiş kapısı burada. Pornstar kapısı. Bu kapıya gidersek acil sikiş yapabiliriz. Önce hepiniz erkek olarak fark etmez. Hepinize grup sikişmek istiyorum.
Evet, ben bunu nasıl sikişmem?
Ah, merhaba küçük dostum Lopi. Lopicik. Lopi topi. <laughs> Çok tatlı duruyor. Evet, çok şekil olmaz.
Aa, bu ne yapıyor?
Ya,
Canım çekti.
aşk gözlülük oldu evet. İstiyor musunuz? Çok tatlı.
Hayır olmaz.
Neden olmaz? Bu duvara biraz kanla yazılar yazayım. Bak burada pornstar John Cena. Artık burada John Cena değil, ben ünlüyüm. Amına koduklarım.